Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu videoda sizlere Brawl Stars'ın en ama en max hesabına sahip ve aynı zamanda Brawl Stars'ı bitiren ilk oyuncunun hesabını göstereceğim. Bu tarzda videolarına devam için bu videoya en az 3000 like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyeyim ve videoya geçeyim. Ve tabii ki videoya da geçmeden önce dükkanında en sağından her zaman olduğu gibi içerik üyesi destek bölümünden ustayı desteklerle yaptığıma emin oluyorum. Sizler de burada sadece ustayı destekleyerek yapmış olduğum çekilişlere de katılabiliyorsunuz. Buradan ustayı destekleyenlere koca bir kalp yolluyorum. Yani bu videoda da sizlere göstereceğim dünyanın en max Brawl Stars hesabı ve Brawl Stars'ı ilk bitiren, yani oyundaki her şeyi alan oyuncu da aynı zamanda bir e-sporcu ve YouTube kanalı da var. Kendisini bu ekranda da görmüş olduğunuz YouTube kanalının linkini ben açıklama kısmına bırakacağım. Kendisi de Brawl Stars videoları ve hesabıyla alakalı videolar paylaşmakta. Daha fazlasını onları izleyebilirsiniz diyelim ve yani Brawl Stars'ın en max hesabına sahip ve Brawl Stars'ı dünyada ilk bitiren oyuncu olan Sans'ın hesabını sizlere ilk olarak profil kısmını göstererek bir tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz olduğunuz gibi tüm zamanların kupa rekoru abi 110.000 küsür kupada, yani 100.000 kupa barajını aşmış ve 3 ve 3'üne de bakıldığında yine 120.000 küsür 3 ve 3'ü var, yani 100.000 üzerinde de bir 3 ve 3'e sahip olduğunu görüyorsunuz. Yani kendisi sadece arkadaşlar para verip bir şeyleri maxlamıyor. Aynı zamanda çok da yetenekli bir oyuncu. Zaten SSG diye bir e-spor takım var Kuzey Amerika'da arkadaşlar ve o takımın da kendisi oyuncusu abi, yani bir e-sporcu aynı zamanda. O yüzden sadece dediğim gibi para verilerek yani kozmetikler açısından hesabı max değil, aynı zamanda istatistiksel anlamda da hesabı olabilecek en yüksek seviyede arkadaşlar. Zaten yavaş yavaş anlatırken siz de anlayacaksınız olayları. Onun haricinde abi bakıldığında prestij özelliğini de açmış arkadaşlar burada gördüğünüz üzere, ki çok az kişi de var yine bu özellik ve onun da haricinde arkadaşlar yeni aşamalı güncellemesi geldi ve yeni bir kademe olarak da pro kademesi eklendi bildiğiniz gibi ve yine aynı şekilde pro kademesine de dünyada yükselen çok az oyuncudan biri, yani dünyada şu an 40-50 kişi falan yükseldi arkadaşlar. Şöyle bir bakalım dünyada kaç kişi yükselmiş, yani 38 kişi yükselmiş ve o 38 kişi arasında abi pro kademesine yükselen aşamalıda ve onun da haricinde yine dünyanın en fazla şöhret seviyesine çıkan oyuncusu kendisi arkadaşlar ve tamı tamına uzaylı 2'de gördüğünüz gibi şöhreti, bu da inanılmaz bir sayı. Onun haricinde hesabın diğer istatiklerine bakmak gerekirse hesabı 2018'de oluşturmuş, deneyim seviyesini görüyorsunuz arkadaşlar. Onun haricinde 35. kademeye ulaşmış, 84 tane karakteri varmış. Yani en son bu maksimum rütbe olayı oyuna gelmeden önce yani 35 ranklarında, 35 rütbelerin oyunda kaldığı dönemde tüm karakterleri de 35 rütbeymiş. Yani o konuda da max gördüğünüz gibi. Onun haricinde diğer istatistikleri de arkadaşlar yine maksimum seviyede olduğunu çok rahatlıkla görebilirsiniz abi. Evet, kendisinin hesabının içine de girdiğimizde arkadaşlar 388.000 mücevheri, 362.000 güç puanı olduğu, 213.000 altın olduğu ve 4800'de elması olduğunu görüyorsunuz. Yani sadece profili iyi değil, gördüğünüz gibi kaynak anlamında da arkadaşlar coşuyor hesap. Dünyada tek bir hesap yani arkadaşlar. Her şeyi maxlamış bir adam düşünün arkadaşlar. İnanılmaz. Bu da yetmiyor. XP katlayıcısı arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 375.000'de birader XP katlayıcısını bari kasma dediğinizi duyar gibiyim ama oraya da kasmış arkadaşlar. Affetmemiş. Gerçekten inanılmaz ve şimdi abi hesabın kozmetiksel anlamda ne kadar Max olduğunu göreceksiniz ve gerçekten ağzınız açık kalacak arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Şimdi bu arada oyunun içerisindeki bu görüntüler 1-2 ay öncesine ait arkadaşlar. Onu sizlere söyleyeyim ve 1-2 ay öncesinde zaten şu anda da hesap Max'ta 1-2 ay öncesinde sizlere gösterebiliyorum. Şu an YouTube kanalında o şekilde paylaşmış en son. Ve gördüğünüz gibi sadece Lupi Lola yenilerinden o zaman da arkadaşlar almamış. Onu da sadece gördüğünüz gibi mücevherle alınmasını bekliyormuş. Oraya sürekli tıklıyor zaten gördüğünüz gibi ve bu kostümün de profil simgesini almamış arkadaşlar. Zaten kostümü aldığında o da geliyor. Onun haricinde Ender'i arkadaşlar, Ender kostümleri gördüğünüz gibi bakın bak hızlı geçti adam, o kadar önemsemiyor. Hocam ne yapıyorsun? Ender kostümler arkadaşlar 85'te 85. Onun haricinde Süper Ender kostüm koleksiyonu 133'te 133 arkadaşlar. Onun haricinde Destansı kostüm koleksiyonu 252'de 251. Bu da zaten az önce gösterdiğimiz Lola kostüm. Bunda 6 gün sonra dediğim gibi o zamanlarda 5000 mücevher karşılığında zaten aldı arkadaşlar ki zaten burada mücevhere tıklıyor. Yani mücevherle alındığı zaman alacağım diyor aslında burada. Sessiz çektiği için videoları bu şekilde anlatmış. Ki dediğim gibi bunu da aldı arkadaşlar. Şu anda da bütün kostümleri tam abi. Onu da sizlere söyleyeyim ve devam edelim bakalım. Gizemli kostüm koleksiyonu 31'de 31 abi. Efsanevi kostüm koleksiyonu 34'te 34. Yine aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Hani tamam bunlar max olabilir ama atıyorum bazı nadir kostümler var. Yani sezonsal özel görünümler var arkadaşlar. Mesela nasıl diyeceksiniz? Wukong, Miko gibi arkadaşlar. Böyle dönemsel kostümlerinde hepsi kendisinde var. Yani dönemsel kostümler de var. Yani özel kostümler de var. Dönemsel kostümler de var. Var oğlu var arkadaşlar. Merak etmeyin, her şey var. Burada gördüğünüz gibi hiper şarj kostümlerinin de tümünü almış abi. Yani inanılmaz. 12'de 12'de hiper şarj kostüm var. Oyunda ne kadar kostüm varsa, yani özel kostüm, nadir kostüm, dönemsel kostüm, sezonsal kostüm, hiçbir şey fark etmiyor. Bütün kostümleri var arkadaşlar. Tam ya, anladınız mı? Tam her şey tam. O Lola'nın kostümü eksikti dediğim gibi o zamanlarda, şu anda da o da var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Burada sıradan rozetlerini görüyorsunuz. 258'de 258. Yine aynı zamanda dediğim gibi tüm dönemsel rozetler vesaire hepsi tam arkadaşlar. Yani her şey tam. Oyundaki her şey tam. Yani biz hani Supercell arkadaşlar bir test hesabı veriyor ya. Her şeyin olduğu test hesabı. Video çekelim falan diye. O test hesabından bile daha max bir hesap izliyorsunuz şu an. O test hesabında bile olmayan bazı şeyler bu hesabın içerisinde var. Öyle max bir hesap arkadaşlar. Boşuna oyunu bitiren ilk oyuncu demedik yani. Bunun gibi bir tane daha Brawl Stars'ta bir hesap yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim ve keşke bu hesap gibi hesabım olsa diyenler de mutlaka artı bir arkadaşlar. Onu sizlere söyleyeyim. Keşke gerçekten böyle bir hesabım olsaydı gibi benim de. Yani öyle söyleyeyim. Ben bile kaç senedir Brawl Stars oynuyorum. Bunun yanına yaklaşamaz yani hesabım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Ve destansı rozetlerini görüyorsunuz. 258'de 258 burada da var ve burada da arkadaşlar koleksiyon rozetleri var. Yine burada da 1226'da 1226 abi. Yuh. Gerçekten yuh. Ve burada da profil simgeleri var arkadaşlar. Burada da iki tane profil simgesi eksik. Bir tanesi Lola'nın da. Diğerini acaba merak ettim. 637'de 639 diyor. Diğeri neymiş yani ona bir bakalım abi. Evet, bir tanesi Lola'nınki, tamam, bunu zaten alacak. Diğerinki burada arkadaşlar Buzz'ın bir profil simgesi. Bunu niye alamamış bilmiyorum açıkçası. Bir tek bu eksikmiş. Bunu da alır diye düşünüyorum yani.
Burada arkadaşlar spreyleri var. 379'da 379 yani sprey koleksiyonunda. Tam arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki gümüş kostümleri de var. Evet, burada gördüğünüz gibi gümüş kostümleri de 86'da 86 arkadaşlar. Şimdi daha da çok şaşıracaksınız. Burada da abi altın kostümleri var. Ve altın kostümleri de gördüğünüz gibi 86'da 86. Ulan bir tanesi zaten 20.000 altın mı? Ben en son ne zaman aldım onu bile hatırlamıyorum. Bir bakayım. 20.000 altın falan arkadaşlar. Aynen yani 20.000'le 86'yı çarpsanız ki şu anki az sonra göstereceğim. Şu anki yeni gelen karakterlerin hepsinin de altın kostümünü aldı. 1 milyon 780 bin altın yapıyor arkadaşlar. Yuh be birader. Ki az sonra zaten diğer altınları da aldığını göstereceğim sizlere. 1 milyon, bakın arkadaşlar 1 milyon 780 bin altın yapıyor sadece o altın kostümler. Bir de bunun gümüşü var. <laughs> Yani yarısı kadar da o ediyor. 3 milyon altın falan neredeyse yapıyor yani. Sadece içerisindeki altın ve gümüş kostümlerin altın fiyatı arkadaşlar. Ve dediğim gibi yani kostümlerin özeli falan hepsi tamam. Destansı, efsanevi, hiper şarj kostümü. Ayrıca saf altın, saf gümüşleri tamam. Diğer koleksiyondaki her şey tamam. Yani oyundaki parayla satın alınabilecek her şeyi de almış durumda kendisi arkadaşlar. Onu sizlere söyleyeyim ve oyundaki parayla satılan tüm kozmetikleri de sizlere aldığını gösterdikten sonra ve hesabın kozmetik açıdan da yani katalogda da gördüğünüz gibi tüm her şeyinin spreyinden rozetine, rozetinden profil simgesine, kostümüne kadar her şeyini max oğlu max olduğunu gösterdikten sonra bir de tabii ki de Brawl Stars yetenek işi ve yetenekle yapılabilecek şeyler var arkadaşlar. Brawl Stars'ta maxlayabileceğiniz şeyler. Onların da hepsi max abi bak. Oyundaki tüm karakterleri açık arkadaşlar. Oyundaki tüm hiper şarjları var. Oyundaki tüm karakterlerinin rütbesi maksimum rütbe ve oyundaki tüm karakterlerinin <laughs> ustalıklarını da yapmış abi. Kendisi hepsi altın 3'te gördüğünüz gibi. Ben anlatırken yoruluyorum. Siz dinlerken de muhtemelen yoruluyorsunuzdur. Öyle böyle max bir hesap değil arkadaşlar bu. Ya manyak adam abi. İnanılmaz. Ya tüm karakterler var, tüm karakterler maksimum rütbede, tüm karakterlerin hiper şarjı, yıldız gücü. Hatta bu arada şunu da söyleyeyim. Hani iki tane oyunda yıldız gücü var, iki tane aksesuar var ya. İki tane yıldız gücünü de alıyor tüm karakterler için, iki tane aksesuarı da alıyor. Hani oyunda 5-6 tane eşya var arkadaşlar. O eşyaların da bütün karakterler için tüm eşyaları satın alıyor. Abi yani tüm ustalıkları da tamamlıyor abi. Bütün karakterlerin ustalığı da var şu an 89'da 89 dediğim gibi. Onun haricinde tüm karakterlerin daha başka neyi kaldıysa hepsi tamam yani arkadaşlar. Yani gerek yetenek anlamında gerek parasal anlamda her şeyi abi maxlıyor bu adam. Yani kafayı yemiş durumda Brawl Stars'la alakalı ve dediğim gibi Brawl Stars'ın bize sağladığı test hesabından bile daha max bir hesap oğlum bu. Böyle bir şey var mı lan? Gerçekten inanılmaz arkadaşlar, bir şey demiyorum. Ve bazı rekorları da kırıyor. Mesela geçen de Sandy ile 3000 kupa yapmış ve dünya birincisi olmuş. Öyle bazı karakterler için de kupa rekoru falan da kırıyor yani. Öyle şeyleri de adamın var yani, anladın mı? Dünya rekoru artık hesabı maxlaması, dünyada ilk Brawl Stars'ı bitiren oyuncu olması falan kesmiyor adam arkadaşlar. Artık rekorlar falan yapıyor böyle. Ekstra ne kadar abartabiliyorsa işi o kadar abartıyor. Kupa rekoru deniyor. Kendisi zaten e-sporcu. Bunları da yetenekli dediğim gibi e-sporcu olduğundan mütevellit. Onun haricinde gördüğünüz gibi sezon kupasını tamamlamış. Hatta 5900 lira falan geçmiş. Onun haricinde kupa yolunu bitirmiş zaten. Yani burası da tamam. Burası da bitmiş yani. Her şeyi bitirmiş oğlum bu adam. Bu ne zevk alıyor bilmiyorum. Şu an kendisi Kuzey Amerika'da, yani Amerika bölgesinde olduğu için arkadaşlar yerel sıralamasını falan gösteriyor. Burada da zaten çok kupa kasmadığı için şu an 357'lerde falan ama istese kassa orada da yükselecek. Kendi dünya yerelinde de arkadaşlar 26. Globalde 504.'üymüş o zamanlar. Yani abi ya çok ilginç bir adam ya.
Abi bu adam oyunda ne yapacak şu an? Her şey max lan bu adamın. Şaka gibi ya. Bakın burada gösteriyor arkadaşlar rekor denediğini falan. 3000 kupalı yapmış gördüğünüz gibi. Burada da bazı sitelerdeki bu hesabın istatistiklerini görüyorsunuz arkadaşlar şu an ve hani burada ne önemli? Buradaki istatistiklerde neye bakabiliriz biz? Onu sizlere söyleyeyim. Bakın burada da arkadaşlar totalde alınabilecek eşyaların hepsini aldığını görüyorsunuz. Bütün karakterler için tüm eşyalara sahip. Bütün karakterler için tüm aksesuarlara sahip. Bakın 173'te 173. Bütün karakterler için bütün yıldız güçlerine sahip değilmiş. Bak 3 tanesi eksikmiş ama bunları da alır yani. 6K altın mı veremeyecek arkadaşlar, öyle düşünün. Onun haricinde abi başka neye bakabiliriz? 2018 çok eski bir hesap. 500 deneyim seviyesine sahip ki 500 deneyim seviyesinden fazla bir deneyim seviyesi Brawl Stars'ta zaten olmuyor. O anlamda da maxlamış hesabı. Yani şu an karakterlerin işte bütün hepsinin maksimum rütbede olduğunu görüyorsunuz. Yani kupa anlamında da karakterleri maxlamış. Rank anlamında. Onun haricinde tüm karakterlerin ustalığının altın 3'te olduğunu görüyorsunuz. Yani bunlar içinde tüm karakterler içinde ustalıklarını, yani bu karakterlerin hepsinin ünvanlarını almış abi adam. Bu konuda da maxlamış hesabı. Anlatırken yoruldum. İnanılmaz abi, manyak bu adam ya. Oğlum bu ne ya? 3 ve 3'ü kupası 100.000 üzerinde falan böyle. Total kupasıyla 3'ü 3'ü. Yani ne olacak ki abi? Şeye bakalım da şöhrette en üst seviyeye çıkmış. Yeni gelmiş oyuna aşamalı da en üst seviyeye çıkmış. Pro lige çıkmış yani. Bilemiyorum arkadaşlar ya, çok garip. Bütün karakterlerin kostümlerinin hepsi tamam. Altın saf gümüş tamam. Hiper şarj kostümleri tamam. Başka ne yapmış çok merak ediyorum. Buradaki istatistikler ne abi? Bu zamana kadarki karakterlerle yaptığı kupa rekorları herhalde bu da arkadaşlar ve hani gördüğünüz gibi hepsiyle 1250 ve üzeri kasmış. Ki dediğim gibi son zamanlarda da bir karakterle yapılmış dünya rekorlarını yapmaya çalışıyor. İşte Sandy ile 3000 kupa yapmış. Neredeyse bir ara dünya rekoruymuş, sonra bir oyuncu onu geçmiş falan böyle. Yani onun haricinde başka rekorları var mı abi? Yani artık rekorları falan da böyle dünyada tek yapmaya çalışıyor. Orada da oraya da el atmış yani, rekorlara da el atmış ki Atar abi kendisi e-sporcu ve yapar da bunu, dediğim gibi yetenekli de bir oyuncu. E-sporcu yani, boş değil. Onun haricinde de arkadaşlar oyunu 6384 saat oynamış. Bunu da 24'e bölerseniz arkadaşlar oyunu hiç durmadan 266 gün oynadığını bulacaksınız. Yani bu da şu demek arkadaşlar, şu an Brawl Stars'ı oynamaya başlayın abi. Hiç kapatmadan, bakın hiç uyumadan arkadaşlar tam 266 gün boyunca Brawl Stars oynamış abi adam. Neredeyse yani hiç kapatmadan oyunu bir sene oynadığınızı düşünün arkadaşlar. Böyle bir Brawl Stars oynama istatistiği var arkadaşlar. Onun haricinde yine başka bir istatistik daha var arkadaşlar burada. Ve evet, şu an oyuna yeni gelen Pro Lig, şu Pro Pass ile beraber arkadaşlar bildiğiniz gibi de Pro kostüm enderliği geldi. Şimdi muhtemelen az önce kostümleri gösterirken abi bu tamam mı diyeceksiniz diye düşünüyorum. Ve onu da tamamlamış. Evet, yani bayağı Pro Pass'i para verip alıyor ve her ilerleme arası yani 23, 24, 25, 26 hani 100'e kadar gidiyor arkadaşlar. Oraları da 30, 30, 30, 30 elmas vererek sona kadar geliyor ve Pro Pass'i de maxlayıp burada verilen Colt'un Pro Pass kostümünün de level 11 halini yapıyor arkadaşlar. Geldiği gibi bu arada ilk gün yapıyor ve Hyperion Colt'u da alıyor arkadaşlar. Yani bu Pro Pass kostümümüz, Colt kostümümüz de 11 seviyede, yani Pro kostümümüz yani maksimum seviyede. O da tamam abi, o da finito. O da okey. Yani burada gördüğünüz gibi kartların hepsi tamam arkadaşlar. Yani öncesinde de bu aşamalı gelmeden önce de zaten en yüksek ustalara çıktığı için onun da bütün kartları var. Uzaylı şöhretine çıktığı için onun da kartı var. Bütün kartları da tamam. Bütün ustalıkları da tamam. Burada profilini zaten göstermiştim. Prestij bir kere daha burada göstermiştim. Prestiji falan tamam.
Yani en sevdiği karakter Sandy. Onu da zaten uçmuş kaçmış, rekor kırmış. Kazanma serisi falan rekoru kırmış Sandy ile. Falan filan, buradaki bütün profil simgelerinin tamam olduğunu gösteriyor. Artistlik yapmaya devam ediyor. Benim burada imrenmeye devam ettiğini görmüyor yani. Kıskanmaya devam ediyorum gerçekten. Yani daha ne anlatayım ki arkadaşlar. Yani burada altın kostümlerini gösteriyor. Bakın burada en son 86'da 86'ydı gösterdim. Burada altın kostümlerin hepsini tekrardan aldığını gösteriyor. 87 bak. 25 binmiş lan oğlum. Oha. 2 milyon altın falan ediyor. 3 milyon 3,5 milyon altın ediyor. Ben 20 bin diye biliyordum. O kadar fakirlik ruhumuzu işlemiş arkadaşlar. Az önce 20 bin dedim. Altın kostümlerin bir tanesinin değeri 25 binmiş abi. O kadar bilmiyoruz yani. Bak hepsini tamamladı, gördün mü? Hepsini tamamladı arkadaşlar. Bak 90'a 90 saf altında oldu. Ve hani hala 200 bin altını var birader, ayıptır ya. Valla başka anlatmadığım bu hesapla ilgili bir şey var mı bilmiyorum ancak arkadaşlar varsa da abi siz şöyle düşünün. Yani oyundaki tüm karakterlere, o karakterlerin tüm maksimum rütbesine, o karakterlerin tüm aksesuarına, yıldız güçlerine, eşyalarına kadar, ne bileyim ustalıklarının hepsine, yani bütün karakterlerin oyuncu ünvanlarını aldığını bilin. Oyundaki tüm her şeyi bitirdiğini bilin. Oyundaki tüm alınabilecek kozmetik açıdan verilen parayla alınabilecek her şeyi aldığını bilin. Tüm istatistiksel anlamda en yukarıda olduğunu bilin. Şöhreti max onu bilin. Prestiji var. Her şeyi var arkadaşlar. Ben anlatırken yoruldum. Umarım da siz bu hesabı izlerken keyif almışsınızdır abi. Kesinlikle dediğim gibi yorumlarda keşke bunun gibi bir hesabım olsun diyenler artı bir arkadaşlar. Ama dediğim gibi ben 7 senedir bu oyunu oynuyorum. Benim bile böyle bir hesabım yok. Hatta buna yakınlaşan bir hesabım bile yok. Yani o kadar max hesabım var. O kadar para yatırdım. Binlerce lira yatırmışım bu zamana kadar belki de. Ama bunun gibi bir hesabım hala olmadı arkadaşlar. Çok farklı, çok ayrı bir hesap. Dediğim gibi dünyanın en max hesabı ve Brawl Stars'ta oyunu bitiren ilk oyuncu kendisi abi. SSG'nin yani bir Kuzey Amerika e-spor takımının oyuncusu, bir e-spor oyuncusu aynı zamanda. Sizlere bugün SSG Sans'ın hesabını gösterdim arkadaşlar. Umarım da video hoşunuza gitmiş. Başka da Brawl Stars öneri görüşmek. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Bu arada siz kaç kupadasınız bunu da yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.